Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Bugüne başlarken global piyasalarda risk iştahının karışık ve düşük olduğunu görüyoruz haliyle. Dün bizim seans devam ederken İran'ın İsrail'e bir füze saldırısı yapabileceği haberleriyle birlikte özellikle bizim piyasamız buna sert tepki verdi. Ama diğer piyasalarda da bunun etkilerini gördük. Evet, dün akşam <clears throat> İran bir füze saldırısı düzenledi ama ikinci benzer saldırı diyelim son bir senede olan. Ancak yine çok önemli bir hasar veya can kaybı olduğunu görmüyorum ben. Yani çok da öyle başarılı bir füze saldırısıymış gibi gözükmüyor. Ama bunun üstüne tabii ki İsrail'deki hükümetin içindeki bazı bakanların İran'a bunu ödetmemiz lazım. İşte rafinelerini ve altyapılarını vuralım, nükleer tesislerini bombalayalım vesaire gibi bir takım çıkışlar oldu. Yani bu devam edecek mi etmeyecek mi onu şu anda belirlemek zor. Bu karşılıklı tehditler devam ederken. Tabii unutmamamız lazım. Bugün 2 Ekim, 5 gün sonra o 7 Ekim'in yıl dönümü. O gün yine tarafların birbirlerine karşı yapabileceği bir takım aksiyonlar olabilir. Yani o taraftan bu şekilde bir haber akışı bir süre daha devam edebilir. Ama daha önce baktığımızda bir süre sonra piyasa bunları daha olaylar yükselmediği için fiyatlamayı bırakıyordu. Şimdi Çin piyasası tatil, Uzak Doğu'da Japonya ve Hong Kong pozitif aslında. Dolarda biraz güçlenme görüyoruz. Bizde de dolar TL bu zaman sonra 34.20'nin üzerine çıkıp orada seyretmeye devam ediyor. Bu tip tahmin edilemeyen ya da öngörülemeyen ilerisi de jeopolitik risklerde bu tip değerlenmelerin olması normal. Altında çok önemli bir hareket yok açıkçası. Zaten altın bu sene en iyi perform eden varlık sınıflarından bir tanesi.
Yılbaşından beri ons altın 28.3'lük bir değer kazancı sağladı. Gram altına ki Türk yatırımcısının en fazla takip ettiği altın birimi %48.4 ile aslında sene başından beri yatırımcıları en çok memnun eden yatırım aracı oldu diyebiliriz. Şimdi bizde tabii ki sadece konu İsrail ve İsrail'in füze atması mıydı? Yok, o biraz kekin üzerindeki krema gibi oldu. Ne demek? Aslında dün birkaç tane can sıkıcı veri de vardı. Birincisi İstanbul Ticaret Odası verilerine göre Eylül'de perakende fiyatları %3.9 arttı. Benim biraz daha düşük çıkmasını beklerdim. Yine gıda enflasyonundaki rakam da biraz manşet enflasyona daha yakın bir veri. Aslında korelasyonun orada daha fazla olduğunu görüyoruz. O da 2.65 çıktı. Piyasa beklentisi 2.2. Bizim biraz düşüktü bu ayki beklentimiz. Yüksek kalması, 2'nin üzerinde yüksek kalması gerçekten şaşırtır. Bu verinin yanında beni daha endişelendiren başka bir veri daha açıklandı. Bu da İstanbul Sanayi Odası Eylül ayı satın alma yöneticileri, yani PMI dediğimiz tüm dünyada aynı metodolojiyle takip edilen sanayi, imalat sanayine ait veriler açıklandı. Buradaki endeks Ağustos ayındaki 47.1 seviyelerinden 44.3'e geriledi. Ne demek bu? Bir kere 50'nin altında genel olarak bu rakamın bir daralma gösterdiğini kabul etmemiz lazım. Bu endeksin de çeşitli bileşenleri var. Özellikle yeni siparişler vesaire. Orada da şiddetli daralmalar var. Yani Eylül ayı kötü ama Ekim, Kasım, Aralık içinde çok parlak bir portre çizmiyor. Şimdi ben şunu rahatlıkla söyleyebilirim. Daha önce ne diyorduk biz? Aralık ayında bir 250 baz puanlık bir indirim bekliyoruz. Ama bu PMI datası ve önümüzdeki aylar için gösterdiği işaret ve eğer enflasyonda %2'den sonra düşük çıkarsa Ekim'de değil ama Kasım'da başlama ihtimalini faiz indirimin yüksek olduğunu gösteren veriler. Yani tüm dünyada merkez bankaları ekonomik aktivitenin, istihdamın ve enflasyonun nasıl hareket ettiğini çok yakından takip ediyor. Bizim bu tarafta da üretim tarafında ciddi bir daralma gözüküyor. Yani burada da çok geç kalmadan hareket etmek isteyebilir.
Yani Eylül, Ekim datası da gerçekten 44'ün de altına ciddi şekilde inerse Merkez Bankası 250 veya hatta 2024'ü 500 baz puanlık bir indirimle bile kapayabilir diye düşünüyorum. Çünkü hakikaten bence rakam alarm verici seviyede. Bu iki veri aslında bence bizim zaten güne endekse zayıf başlamamıza sebep oldu. Yani bunlar daha önemli veriler. Bu İsrail, İran olaylarının haberi biraz daha akşamüstü 4-4.30'dan sonra çıkmaya başladı. Tabii zaten zayıf olan endeks bununla birlikte daha sert düşmeye başladı. Devre kesicileri gördük. Hatta bir ara piyasa %3,5 aşağıdayken acaba yine geçtiğimiz senelerde gördüğümüz kötü hatıra olan endeksin devre kesmesi olacak mı tekrar diye düşünürken biraz tepki alışı geldi ama önem verdiğimiz 200 günlük seviyenin de altında kapadık. Yani o da neydi? 9509 dün itibarıyla baktığımızda bu basit ağırlıklı ortalama arkadaşlar. Kimisi çıkar üstsel ağırlıklı ortalamaya bakıyor. Çok da o kadar şey yok. 200 günlük ağırlıklı ortalamanın altında piyasa 2021'den beri çok fazla kalıcı olmadı. Yani birkaç defa altına düşmüş. O fake dediğimiz oradan sonra tepkinin geldiği seviyeleri görmüşüz biz. Benim önemsediğim bir seviye. Dediğim gibi birçok gösterge olabilir ama hani hepsini anlamak ve hakim olmak zor. Bu içinde bulunduğumuz jeopolitik sıkıntılar dolayısıyla bu durum biraz daha devam edebilir. Daha önceki yaşadığımız episodlara göre. Ama ben tepki geleceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi veriler zayıf. Sanayi şirketlerinde ve üretim yapan şirketlerde <clears throat> üçüncü çeyrek sonuçlarını göreceğiz ama üçüncü çeyrek bitti zaten. Ama dördüncü çeyrek içinde daha karanlık, üçten daha karanlık olabilecek göstergelerin işaretleri var. O yüzden endeksin bu seviyesi gerilemesini buna bağlamak lazım. Jeopolitik olaylardan daha çok. Tabii onlar da bizim piyasayı baskılamaya devam edecek. Tabii dün akşamüstü bir noktada meclis açılışında Cumhurbaşkanı Başkanı'nın da söylediği işte İsrail'in Filistin ve Lübnan'dan sonra hedefi Türkiye gibi. Yani insanın o korku ve kötü ruh halinde tabii insanları biraz daha da panikleten bir şeyi oldu. Bu satışlara sebep olduğunu da ben gözlemledim açıkçası. Artık yani bazı şirketlerin hep diyorum 2024 içinde gördükleri tepe noktalar. Tepe noktalar bir referans değildir tabii ki. Bazen bir euforia içinde oraya yükselebilir ama hani BIST 30 hisselerinde %30'un üzerinde düzeltmeler, yani Migros'larda vesaire bana enteresan geliyor açıkçası. Ama önümüzdeki bir hafta, iki hafta daha zor devam edebilir diye düşünüyorum. Dediğim gibi dördüncü çeyreği de bu şekilde giderse karlar açısından pek destekleyecek olmaması bence bizim aşağı gelmemizdeki en önemli sebeplerden bir tanesi. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi seanslar diliyorum.
Herkese merhabalar. Dün Orge analist toplantısı düzenlemişti. Oraya katıldık. Genel olarak şirkette işleri iyi gidiyor. Backlog'un son yıllardaki artışından memnunlar. Şirketle ilgili en önemli hikaye 4. çeyrek satışı hazır hale gelecek olan elektrikli şarj istasyonları. Bunu da 13-15 Kasım arasındaki EV Charge Show fuarında tanıtacaklar bu ürünü. Elektrikli araç şarj istasyonu pazarının ne kadar büyüyeceğine göre şirketin buradan bir hikaye çıkarması olduğunu düşünüyoruz. Şirketin açıkladığı veriye göre bekledikleri gibi giderse 2-3 sene içerisinde ikinci bir Orge çıkartabilir dediler sadece bu iş kolu. Şu anda şirketin 1.8 milyar TL'ye ulaşan bir backlog'u var. Bunun da %70'i kamu yatırımlarında, özellikle metro inşaatlarında bulunuyor. Şirket geçtiğimiz yıllarda daha nitelikli ve premium işlere yönelerek backlog'undaki bir segment değişimiyle beraber marjlarında iyileştirme gerçekleştirmiş durumda. Ve bunu yaparken aynı zamanda daha az işçiyle daha çok iş yapmışlar. Bu da yine marjları pozitif etkileyen bir başka faktör olmuş. Şirket şu anda yürüttüğü TANAP projesini hem multifaz olması hem de Rolls-Royce gibi bir şirkette çalıştıkları açısından önemli görüyor. Bunun haricinde şirketin sadece İstanbul'un 2030 metro ağı hedefine göre 10 ila 20 tane daha bitirebilecekleri projeye aday olduğunu düşünüyorlar. Yenilenebilir enerji tarafına geldiğimiz ise şirket marjlar düşük olduğu için bu konuda istekli değil. Şirketin muhafazakar olduğunu düşündüğümüz 2024 FAVÖK öngörülerine göre şirket 4.8 ile 4.8 FD FAVÖK çarpanı ile ucuz çarpanlarda işlem gördüğünü düşünüyoruz. Teşekkür ederim. Sözü ekip arkadaşlarıma aktarıyorum.
Herkese merhaba. Benim tarafımda bugün önemli bir şirket haberi olmamakla birlikte BİMAŞ hisse başına 4 liralık bir temettü dağıtıyor olacak. Bu da %1 temettü verimine işaret ediyor. Öte yandan Maçkolik tarafındaysa 1 lira 80 kuruşluk bir temettü dağıtımı var. Bu da %2.3 temettü verimine işaret ediyor diyebiliriz. Petkim tarafında da ayrıca hafta sonu gelen bir haber vardı.
Fitch yaptığı değerleme sonucunda şirketin kredi notunu B eksiden CCC artı seviyesine indirmiş durumda. Bu da genel olarak petrokimya sektöründe fiyatlamalar hala oldukça düşük seviyelerde devam ediyor arz talep dengesizliği nedeniyle. Bu da şirketin marjları üzerinde ciddi bir baskıya sebep oluyor. Baktığımızda uzun bir dönemden beri de bu baskının devam ettiğini görüyoruz ve önümüzdeki süreçte de henüz bir toparlanma görmüyoruz. 2025 yılının başına kadar bu etkinin devam etmesini bekliyoruz. Bizim de Petkim için tut önerimiz var. Açıkçası ikinci çeyrekte bir miktar artan karlılıklar görmüştük. Bazı ürünlere artan taleple birlikte. O etkinin de olmamasıyla birlikte üçüncü çeyrekte açıkçası yine Petkim için oldukça zayıf marjlar görmeyi bekliyoruz. Henüz tam detaylı bir üçüncü çeyrek tahminimiz yok. Fakat oluştuğunda detaylı rakamlar onları da paylaşıyor oluruz. Biz Petkim için tut önerimizi şu an için sürdürüyoruz diyebilirim. Ben sözü Cemal Bey'e aktarıyorum.
Arkadaşlar günaydın. Tabii biraz Batuhan bahsetti. Dün birkaç konu birlikte birleşti. Biraz tabii ki 3. çeyrek ve 4. çeyrek daha baskı altında olacağı üretim açısından. Bu beklenen bir durum. Ama özellikle öğleden sonra işte İran'la ilgili konular ki bunlar zaman zaman ısıtılıyor. Bu o şeyler tabii ki ekstra bir hızlandırdı. Burada tabii özellikle yerli ağırlıklı bir piyasada ve faizler yüksek gittiği, seyrettiği için tabii ki kredi işlemler sınırlı oluyor ya da güçler azalıyor. Ya bunların hepsinin birleşimi. Yoksa şöyle bakıyorum bütün hisselere, köpüklerin hepsi alınmış görünüyor. Açık söyleyeyim. Yani şöyle bakıyorum. Böyle bir fiyatlara siz normal şartlarda bulamazsınız. Yani bu en böyle spekülatif hisselerde bile çok çok geri çekilmeler olduğunu görüyoruz. Bunu dikkat etmekte fayda var. Jeopolitik riskler hep vardı. Şimdi İsrail'in Türkiye'ye falan gelmesi o kadar kolay değil. Yani oraya kadar olayın varması. Çünkü Türkiye bir NATO şeyi üyesi ve büyüklük olarak başka noktalarda, ama bunlar tabii bölgesel konular, hep böyle şeyler var. Yani bizim gördüğümüzün dışında genel her zaman bu tansiyonlar olacak ve burada tabii ki ya İran'ın tepkisi önemli ama İran'ın tepkileri de artık yani herkes ulusal çıkarlarını korumak durumundalar. Yani buralardan ne çıkar dediğiniz zaman yani zaman zaman tansiyon, zaman zaman düşme şeklinde olacaktır. Ama tabii ki bunları böyle kesin şu olacak demek mümkün değil.
Ama o kadar da kolay olmuyor artık. O kadar her şey iç içe girmiş durumda ki yani ilişkiler açısından. Bunlar böyle tabii ki kamuoyuna bazen korku bazen de umut aşılanacak günler olacak. Bizim içeriye dönersek biz de aslında iyiye doğru giden bir durum var ve önümüzdeki dönemde yabancı ilgisi de daha artacaktır diye ben açıkçası düşünüyorum. Bunun sinyalleri de var ama tabii ki onlar da böyle hemen yerli yatırımcının özellikle en zor hissettiği dönemde değerlendireceklerdir. Daha ciddi anlamda alınmaları. Yeter ki ekonomik programa bağlı kalınsın. Şimdi sentiment tarafıyla ilgili birkaç söyleyeyim. Sentiment tabii orada işte global tarafta riskler arttı şeyi. Yani burada risk dediğimiz nedir? İşte jeopolitik konular, işte bölgesel konular. Bunlara baktığınız zaman endekste ciddi bir gerileme şey alınmış durumda ve sentiment en düşük noktalarda. Yine altını çizelim. Bu biraz özellikle İran'la ilgili konularla ilgili olduğunu düşünüyorum ve tarih tekerrürden ibaretse yine buralardan bir yerlerden bir toparlanma da gelecektir. Bizim için yarınki enflasyon tabii ki rakamı da önemli ama yani cidden hisse spesifik baktığım zaman yani param bile olsa param yerine yani eğer nakit ihtiyacıma yoksa direkt yapacağım yine o güvenli hisselerden elde tutmak en avantajlı gibi görünüyor. Her ne kadar şu anda tabii ki yüksek faizler insanlara biraz daha nakitte duruyum şeyi de vermiyor değil. Ama bunu unutmayalım ki böyle eğer ileriye dönük 2025 perspektifi baktığınızda yine faizlerin gerilemeye başladığı ortamda işte bu geri çekilmiş hisseler çok daha hızlı yukarı hareket edecek. Çünkü para bir şekilde oraya doğru kayıyor olacaktır. Sentiment değeri yüksek hisselere bakıyorum. Tüpraş'ı, Enka'yı görüyorum. Enka zaten dün birkaç Kerevitaş ve Enka en fazla iyi gidenler şirketlerde. Onu dün için söyleyeyim. Enerjisa yine defansif hisselerde bir şey var. İşce, Şişe, Garanti, Enerya, Ereğli ama bunlardan özellikle herhalde Tüpraş, Enka gibi şirketler. Tabii Tüpraş'ta petrol fiyatlarının yükselmesi artı mı eksi mi etkiler, o da tartışılır ama sentimentte değeri yüksek olanlardan bir tanesi. Diğeri de Enka, özellikle bizim takip ettiklerimizde. Dikkat çekenlere bakıyorum. Burada Coca-Cola, İşmen, Vesbe'yi görüyorum, Tab Gıda'yı görüyorum, yine Tüpraş'ı görüyoruz, Enka'yı ama her iki listede olan Enka ve Tüpraş dikkat çektiğini söyleyebiliyoruz. Şimdi açıklanan karlara bakıyorum. Ayen Enerji fena açıklamamış bu arada. Bera Holding zarar açıklamış. Katmerciler Araç zarar açıklamış. Kervansaray Yatırım Holding Holding yapılarını da çok anlayamıyoruz gerçekten ama bir miktar kar açıklamış. Öte yandan Ulusoy Elektrik'te bakıyorum, yani karlılığı yok ama net kar olarak artı da şey yapmış. İçlerinde sanki Ayen Enerji'nin karı daha iyi görünüyor. Dün açıklayan, önceki gün açıklayan şirketlerden Kerevitaş'ın analiz toplantısı, telekonferansı vardı. Orada da özetle şunu söyleyebiliriz. İlk çeyreğe göre ikinci çeyrekte marjlar artmıştı. Genel büyüme biraz daha aşağıdaydı. Marjlardaki iyileşme çok etkiliydi. Ama özellikle enflasyon muhasebesinden dolayı gelen parasal kayıplar net kârdaki iyiliği etkiledi, sınırladı ama yine de sonuçlar toplamında olumluydu. Üçüncü çeyrek içinde ikinci çeyrek gibi görünen ya da ilk yarı gibi ortalaması gibi düşünsek benzer bir performans gösterecek. Fakat burada artık enflasyon muhasebesinden dolayı oluşan kaybın azalmasını bekleme şeyi var. Beklentisi daha yüksek. Bunu da ifade edeyim. Yani gıda şirketi olarak tercih edilebilecek bir şirket. Ayrıca son günlerde şeyde de ciddi kar satışları olduğunu görüyoruz Ülker'de. Yani üçüncü çeyrek tabii ikinci çeyrekten sonra çok farklı olur mu? Yani çok böyle önemli bir sürpriz beklemiyoruz. Fakat bunları da yine yani bu fiyatları ki bazı hisselerde de gözlemliyorum. Ciddi şekilde de fırsat veriyor, alım fırsatı veriyor. Yani bu 130'lar, 120-130 aralığı şey içinde Ülker için yeni sanki alamayanlara alım fırsatı veren seviyeler olarak değerlendirebiliriz. Benim de söyleyeceklerim bu şekilde. Herhangi bir soru ya da yorum varsa arkadaşlar buyurun.
Otomotiv verisi geldi şimdi Eylül ayı. İlk bakışta henüz verin Excel'ini indiremedim ama 85.500 adet gelmiş gözüküyor Eylül ayında. Bu da %12 daralmaya işaret ediyor. Bizim ay başında beklentimiz 75.000 adetlerdeydi. 10 yıllık ortalaması da 64.000 adetler seviyesinde. Fakat ay ortasında araç satışlarının 80 binler civarında gerçekleşebileceğini sinyallerini, 80-90 bin bandında gerçekleşebileceğini sinyallerini almıştık.
80-90.
Baktığımızda hala GSR2 uygulamasının kampanyasının bitmesi ne rağmen sektörde aslında talebin Eylül ayında da güçlü gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Ama biz yılın devamı için temkinli duruşumuzu sürdürüyoruz. Birazdan detaylı rakamlara da bakıp raporu paylaşıyor olacağız.
Akıllarımızda olsun. Genelde yani 80-90 bin hala satışlar iyi olduğunu gösterir. Ama artık alıcı piyasası. Daha önce de 80-90 bin oluyordu belki ama satıcı piyasasıydı. Yani karlar daha yüksekti. Şimdi biraz daha müşteriyi çekmek gereken dönemler. Tabii ki herhangi bir ayda ki bence Ocak, Şubat gibi bunlar görecek. Böyle herhangi bir ayda işte 60 binin altını görürsek bu gerçekten artık böyle durduğunu gösterir.
Yani iyice yavaşladığını gösterir. 80-90 bin aralığı iyidir. Ve yıl sonunda tabii yüksek sezona giriyoruz. Son 3 ay. Ekim, Kasım, Aralık buradaki dengede yine bu seviyelerde devam ederse yine yıl sonuna kadar getirmiş olacak şirketler. Yani böyle dayanmış olacaklar. Ve yine tabii ki 2025'in ilk yarısı da artık en son artık filoların falan da girişinin dönemi olacaktır. Yani bu noktada şimdilik o tarafta yani sindirilmesi gereken bir yıl var. Hatta 6 ay var. Ki unutmayalım önceki yıllarda kapış kapış araba satıldı ve ikinci elde ciddi bir şey oluştu ve şu anda tabii bazıları o ticaret maksadıyla aldıklarını satmak durumundalar. Yani orada da yine bir testten geçiyor olacağız.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.